Yemedik yedirdik, içmedik içirdik. Yetmez mi? Çocuk eğitiminde babalar mı? E annesi ilgileniyor ya. Merhaba sevgili anne babalar. Çocuğun gelişiminde anne babanın etkisi yadsınamaz. Çocukların akademik gelişimleri, ahlaki ve vicdan gelişimleri ve daha az davranış problemleri göstermeleri erken yaşlarda anne babalarıyla kurdukları olumlu ilişkiyle bağlantılıdır. Baba ailede gücü ve güveni temsil eder. Çocuğun evinde kendini güven içinde hissetmesi, sırtını gerektiğinde dayayabileceği bir gücün varlığını bilmesi onun duygusal gelişimi için çok önemlidir. Bir çocuk için anne ve babası dünyayı temsil eder. Çocuk anne ve babası nasıl davranıyorsa dünyadaki herkesin de öyle davranacağını düşünür diyor psikiyatr Scott Peck. Günümüzde çocuğun aile içindeki rolünün ve anlamının farklılaşmasıyla, kadınların çalışma yaşamına daha fazla girmesiyle, babanın evin geçimini sağlaması, annenin ev işleri ve çocuk bakımı ile ilgilenmesi gibi geleneksel rollerde değişimler başladı. Değişen roller ile babalar geçmişe göre günümüzde daha fazla çocuklarıyla zaman geçirmeye, çocuklarının bakımları ile ilgilenmeye başladılar. Bu süreçle birlikte yani babaların çocuğun gelişimine, eğitimine aktif katılımı sonucu bu durumun çocukların gelişim alanlarına etkisi ile ilgili birçok araştırma yapıldı. Bu araştırmaların sonucunda çocuk eğitiminde, bakımında baba katılımının birçok olumlu yararı tespit edildi. Çalışmalar babaların çocuklar üzerindeki etkisinin onlarla birlikte geçirdikleri süreyle doğru orantılı olduğunu göstermekte. Yani çocuklarınızla ne kadar uzun ve kaliteli zaman geçiriyorsanız, etkin bir iletişim içerisindeyseniz onlar üzerindeki etkiniz de o kadar çok ve kalıcı olacaktır. Aynı zamanda çocuğunuzun gelişimsel ve kişisel özellikleri hakkında da bilgi sahibi olup onu daha iyi tanıyıp ihtiyaçlarını daha iyi bileceksiniz. Çocukların gelişimlerini sağlıklı bir şekilde sürdürebilmeleri için örnek alabileceği bir kadın, bir de erkek modeline gereksinimleri vardır. Çocuğun yaşamında etkin kişi sayısı arttığında çocuğun bağlanacağı, model alacağı ve faydalanacağı kişi sayısı artmakta. Dolayısıyla çocuk daha çok sevgi, bakım ve ilgi görmektedir. Çocuklarıyla erken yaşlarda ilgilenmeye başlayan babaların daha sonra da çocuklarıyla ilgilenmeye devam ettikleri kanıtlanmıştır. Babaların çocuklarıyla ilgilenmeleri ile bebeklikte bebeklerin güvenli bağlanma, okul öncesinde çocukların kendi olumsuz duygularını düzenleme, daha çok benlik algısı, daha yüksek benlik algısı ve ergenlikte de yüksek okul başarısı arasında doğrudan bir ilişki olduğu tespit edilmiştir. Babanın çocuğunun yaşamına aktif paylaşımı, çocuğun analitik düşünce yapısını, zekasını, sözel becerisini ve akademik başarısını olumlu etkilemektedir.
Kıymetli babalar, babaların çocuklarının okullarıyla ve okul yaşamıyla ilgilenmeleri çocukların akademik başarılarında güçlü bir etkendir. Çocuk babasıyla iletişime geçtikçe daha çok şey öğrenmektedir. Aslında bir babanın çocuklarına bırakabileceği en iyi miras her gün onlara on beş yirmi dakikasını ayırmaktır. Geçmiş yıllara göre günümüzde babalar çocuğun gelişim gerekliliklerini karşılamak için aile içinde daha aktif rol oynamaktadırlar. Ancak yaşamın içinde birçok sorumluluk, stres, yüklenilen beklentiler ve farklı rolleri olan siz babalar zaman zaman çocuklarınız ile nasıl kaliteli zaman geçireceğiniz konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Endişelenmeyin. Bu konudaki çabanızı çocuğunuz görür, fark eder. Siz onun kahramanısınız. Onun için çok değerlisiniz. Çocuğunuzla nasıl bir iletişim, ilişki kurmanız gerektiği ile ilgili ihtiyaç halinde profesyonel destek mutlaka almalısınız. Sizlere bir sonraki videomuza kadar veda ederken şunu hatırlatmak istiyoruz. Dün ve bugün olduğu gibi yarın da Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü ailesi olarak yanınızda olmaya ve sizlere destek vermeye devam edeceğiz. Bizleri şu anda altta bulunan sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ayrıca her türlü soru, görüş ve önerilerinizi de mail adresimizden bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.